Evet kızım, evet. Artık burası bizim yeni evimiz. Üzülme kızım, üzülme. Burada çok güzel arkadaşların olacak. <coughs> Allah'ım ne olur inşallah bu sefer olur.
Hayırdır moruk? Niye milletin evini dikizliyorsun lan? Sapık mısın oğlum sen?
Ne sapı evladım, ne diyorsun sen? Bu evi ben tuttum.
Sen mi tuttun? İyi bakalım. Öyle olsun. Mahallede olay istemiyorum. Akıllı ol ha.
Olay mı? Ne olayı?
Ne olay olacak dayı? Bu mahallede bir mevzu oldu mu ben çözerim. Anladın mı? Ayık ol kendine ha.
Galiba bu serseriyle işimiz var. Neyse ya sabır. Acıktın mı canım kızım? Tamam kızım, hemen bir şeyler hazırlayıp geliyorum.
Selamünaleyküm Şevket abi. Şu köşedeki evi sen mi kiraya verdin?
Evet bizdeydi. Eşyalı verdik. Niye sordun?
Ya değişik bir tip geldi de bugün. Ondan sordum.
Karışma ona, iyi adamdır.
İyi diyorsun da abi. Pek gözüm tutmadı onu. Yani haberin olsun.
Yok oğlum ya. Zararsız biri. Hasta da bir kızı var zaten.
Hasta mı? Ne hastası abi?
Ya Down sendromu falan diye bir hastalık var ya. İşte ondan bir şey oğlum.
Neyse öyle olsun abi. Hadi ben kaçar.
Ulan inşallah bu pislik adama karışıp da zarar vermez.
Ne kadar bunlar amca?
150 ver yeter.
Tabii amca.
Sen bu mahalleye yeni mi taşındın? Ben daha önce hiç seni görmedim.
Evet amca, bugün taşındık.
Ailen kalabalık mı peki?
Yok amca, sadece bir tane hasta kızım var.
Geçmiş olsun. Mahallemize hoş geldin.
Eyvallah amca. Allah razı olsun.
Allah Allah. Kış değil, soğuk değil. Niye öksürüyor bu adam ya?
Kızım hasta dedi, kendisi hasta galiba.
Ulan bir vurgun vurup gidemedik şu Avrupa'ya, iyi mi?
Lan vuracağız oğlum, korkma lan. Kurtaracağız pislikler lan biz.
Kurtulalım anasını satayım ya. Bıktım bu pislikten.
Sabret oğlum, sabret ya. Allah Allah. Lan Cevo, oğlum patron gene malları pasladı mı lan?
Daha ses yok. Bu aralar denetimler çok sıkı.
Haklısın Cevo. Polisler pis baskın yapıyor. Ayık olmak lazım. Geçen bizim torbacı Remzi yok mu? Onu almışlar.
Ciddi misin lan?
He lan ciddiyim oğlum.
Ne yapalım oğlum, biz de yolsuz kaldık, onu alacağız şimdi.
Biraz sık lan dişini. Ölmesin ya. Baskınlar bitsin hallederiz.
Tamam o zaman kardeş, biz de araca çıkalım. Kimden ne koparırsak.
Aslında kafamda var biri ama acaba yer miyiz ya?
Yeriz kral, baştan söylesene ya. Biz de yolsuz kalacağız ya, korkmuştum ha.
Ya sen de bir dur, kimdir nedir bilmiyoruz, hemen zıplıyorsun ha.
Ya he he.
Oğlum dalga alma, ciddiyim ha ben.
Ne zaten oğlum sen? Gidip yiyeceğiz işte. Cevo ben sana söyleyeyim, bu Feyzi tırstı.
Hadi lan oradan, ne tırsacağım?
Olabilir.
Doğru söyle lan. Tırstın mı sen?
Uzatma lan. Yeriz diyorsan yeriz işte.
Aferin lan sana. Ha, işte böyle cesur ol.
Sektir lan. Cevo sen nereye bakıyorsun öyle?
Cevo! Alo! Lan, beni duymuyor lan bu.
Ne var lan?
Nereye daldın lan sen öyle?
Hayırdır kral, ne oldu ya?
Yok bir şey lan. Akşam hazır olun. Bu mevzuyu tekrar konuşacağız ha.
Ne oldu lan şimdi buna? Nereye gidiyor bu?
Oğlum anlamadım lan, akşam için hazırlık yapmaya gidiyor. Ayık ola, indirme olabilir ha.
İndirme mi?
Kızım neredesin? Yemek birazdan hazır olur. Kızım. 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 Kızım niye dışarı çıktın? Hadi kızım yemek hazır gel.
Gerek yok. Çikolata aldım çocuğa.
Bırak lan kızımı, bırak.
Fıstık, sevdin mi beni? He?
Ver lan kızımı.
Eyvallah dostum. Haber verdiğin için sağ ol. Gerisi ben de hallederim. Ferit!
Buyur abi, emret.
Malları hızlıca dağıtmamız lazım. Haber geldi. Baskın varmış.
Aynen abi, ben de duydum. Cevat da alsa nasıl olur?
Lan o piç de hırsızın teki. Çalmadan duramaz ki.
Tamam abi öyle de biraz yemledik mi çalamaz ki.
Etrafa bak bakalım. Düzgün birini bulamazsan çağırırsın bu piçi.
Tamamdır abi, bakıyorum hemen. O iş bende.
Ulan mallar elimizde kalacak. Bok var sanki baskın yapıyorlar.
Bana bakın lan. Ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Yoksa iş boka sarar lan.
Tamam kral ya. Sen ne dersen o. Sıkıntı yok. Değil mi lan?
Aynen başkan. Sorun yok.
İyi tamam o zaman. Yürüyün gidelim.
Atlayın bebeğim, uçurum sizi.
Ne oldu kızım? Korktun mu? Korkma kızım, korkma. Ben iyiyim. Her zaman yanındayım. Hadi kızım, uyku saatimiz geldi. Yorulduk bugün. Gidelim yatalım.
Kral yer burası mı?
Yok burası değil. Arabayı burada bırakıp yürüyeceğiz.
Mantıklı.
İyi tamam o zaman oğlum. Zıplayın da gidelim.
Abi. Abi. Her yere haber saldık. Tanıdığımız herkes paket olmuş.
Hay ben böyle işin. Lan mallar elimizde kalırsa biz de paket olacağız.
Haklısın abi. Baskınlar bayağı artmış. Ne diyorsun? Cevat'ı çağırayım mı?
O piçi hiç sevmiyorum ama. Yapacak bir şey yok. Ara.
Patron, fakat şöyle bir şey var. Cevat hırsızdır, pisliktir ama yakalansa bile ötmez.
İyi tamam, işi ver ona. Ama ona söyle. Malımı çalarsa onu mahvederim.
Tamam patron, emrin olur. Hemen arıyorum.
Ulan piçe bak. Adam oldu da bize kendini arattırıyor.
Kaldır lan ellerini. Çıkar lan paraları, sen delik deşik ederim ha.
Ne parası abi? Vallahi bende para yok.
Yalan söyleme lan. Oğlum biz bilmiyoruz lan senden para olduğunu.
Ver parayı kurtul kardeş.
Ver lan paraları. Seni gebertirim lan.
Tamam abi tamam, para içeride, hemen getiriyorum abi.
Çabuk lan çabuk. Siz de onunla beraber gidin. Alo. Emret abi. Tabii abi. Ne zaman? Tamamdır abi. Baş üstüne. Nerede kaldınız lan? Çabuk olun.
Yürü. Tamamdır kral, parayı aldık. Oğlum al şunu git lan.
İyi tamam. Yürüyün gidiyoruz.
Tamam kral, geliyorum ben, sıkıntı yok ya.
Ne yaptın oğlum sen?
Yüzümüzü gördük kral. Sıkıntı yani. Ne yapayım?
Salak mısın lan sen? Niye öldürdün adamı?
Yürü lan. Yürü. Tüyelim buradan. Yerdeki kovanı almayı unutma. Yürü.
Tamam kral ya. Dert etme kendini, al şunu kovan ya.
Biz bittik oğlum, ben size söyleyeyim.
Ne bittik lan? Ne diyorsun sen? Bizi kimse görmedi ki.
Siktir lan oradan. Bir sürü mobese var, görmüyor musun? Anlamazlar mı sanıyorsun?
Kimse bir şey anlamaz oğlum, rahat ol lan.
Asıl bu yavşaktaki rahatlık beni öldürecek. Parayı aldık, niye vuruyorsun lan adamı?
Siktir lan, tabii ki rahat olacağım. Bizden rahatı gevşek adamdır oğlum.
Kesin lan. Sen de bas arabanı kullan. Çek lan elini.
Merak etme kızım, merak etme. Daha çok arkadaşların olacak. Yeniyiz ama.
Ne haber babalık? Ne var ne yok? Mahallede uslu uslu takıldıktan sonra tırsmana gerek yok babalık.
Bizden uzak dur.
Var var. Bu herifte kesin bir şey var. Dur bakalım.
Ferit, Cevat geliyor değil mi?
Geliyor abi geliyor. Biraz önce konuştum, yoldayım dedi.
İyi iyi.
Malları hazırladım abi. Gelince verip yollayacağım.
O pisliğin yüzünü bile görmek istemiyorum. Talimatlarımı söyle, gönder gitsin piçi.
Eyvallah abi. Sıkıntı etme sen kendine. Ben hallederim.
Kızım, benim biraz işlerim var. Tamam, halledip geleceğim. Yok yok, sen burada kal. Hızlıca gidip geleceğim. <coughs> Üzülme kızım, üzülme. Hemen gidip geleceğim.
Dediklerimi anladın mı lan? Yanlış bir şey yaparsan patron acımaz. Al şunu.
Eyvallah abi, sorun yok. Bir patronu görseydim.
Göremezsin oğlum. Göremezsin. Talimatlar açık. İşini yap, paranı al.
Tamam abi, eyvallah. O zaman bana müsaade.
Hadi bakalım. Dikkatli ol. Gözüm üstünde ha.
Eyvallah abi.
Gönderdin mi o çakalı Ferit?
Gönderdim abi. Dediklerini tane tane anlattım.
İyi, gözün üstünde olsun. Böylelerine güven olmaz. Piç.
Eyvallah abi. Gözüm üstünde. Merak etme sen.
Ferit. İş bittikten sonra bu müptezelin kafasına sık gitsin.
Abi en iyisini sen bilirsin ama bu piç bize daha lazım olur. Sıkmasak mı?
Lan Ferit, bize çakal mı yok? Bir tiner parasına babasını doğrayanlar dolu lan memlekette.
Doğru söylüyorsun abi. Sen ne dersen o.
Sen şunu bir inceden takibe al.
Demek kafama sıkacaksınız ha? Göreceğiz bakalım kim kimi yiyor. Göreceğiz.
Kral hemen dağıtıma çıkalım mı?
Parça parça olmaz oğlum ya. Hepsini birden satmamız lazım.
Kafayı mı yedin ya? Bu kadar malı birden kim alır?
Var biri var. Ben gidip malı satıp geleceğim. Sonra buradan tüyüp gideceğiz lan.
Nasıl yani? Patrona para vermeyeceğim mi?
Siktir etsene lan patronu. Ölsek yakalansak umrunda olur mu sanıyorsun? Bu hayat böyle oğlum. Kim kimi koparırsa.
O zaman gece yola çıkalım kral. Gündüz tehlikeli olur.
Doğru.
Siz kaçmak için hazırlıkları yapın. Ben malı satıp yanınıza geleceğim.
Tamamdır kral. Sıkıntı yok. Lan Fevzi, kaçakçı Şükrü'yü ara. Şimdiden ayıktır.
Tamamdır Raşit. Hallediyorum şimdi.
Çok dikkatli olun ha. Bir falso verirsek biteriz lan.
Tamam kral, dert etme ya.
İyi tamam. Hadi görüşürüz. İş bittikten sonra beni vuracaklarmış lan.
Anlamadım. Ne diyorsun oğlum sen?
Baskınlar arttı diye ötmemden korkmuştur. İşi yaptırıp harcayacaklar. Fazla vaktimiz yok. Bitirin şu işi.
Ne oldu lan, aradın mı Şükrü'yü, ne diyor?
Telefonu meşgul. Sürekli biriyle konuşuyor ya.
Bir daha ara lan, bir daha ara.
Tamam arıyorum, bir dakika ya.
Tamam Şükrü abi. Aynen abi aynen. 3 kişiyiz abi, 3 kişiyiz. Abi senden haber bekliyoruz. Tamam abim eyvallah, görüşürüz abi.
Ne diyor lan, ne diyor?
Sıkıntı yok. Gece 12.30'da arayın, yeri söyleyeceğim dedi.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Sana bizden uzak dur demedim mi lan? Ne oldu kızım sana? Üstünü kim yırttı? Bu mu yırttı?
Mahallenin çocuklarıyla dalaşmış. Çocuk işte. Onlar da gidip üstünü başını yırtmışlar. Ben de gidip ellerinden aldım. Yoksa daha çok pis ederlerdi.
Sen mi engel oldun onlar bir şey yapmasınlar diye?
Sıkıntı yok babalık. Eyvallah.
Kızım iyisin değil mi? Bir yerin acımıyor.
Bu dosya senin mi?
Sağ ol, zahmet verdik.
Eyvallah. Sadece 3 ay mı? Başka kimin kimsen yok mu? Sonra ne olacak peki?
Bilmiyorum.
Ferit, o çakal malları satmış mıdır?
Hepsini bir günde satması zor abi. Belki yarın anca.
Ödemelerimiz var Ferit. Parayı getirince direkt Remzi'ye götür.
Tamam abi, olur.
Yavşak Remzi sıkıştırıp duruyor. Kar gibi mesaj atıyor.
Yarın parasını öderiz abi. Sen takma kafana.
Bak tekrar söylüyorum. Gözün o çakal Cevat'ta olsun. Hiç güvenmiyorum o ite.
Eyvallah abi.
Lan oğlum bu nerede kaldı lan? Bir arasana şunu. Bak biz geç kalacağız ha.
Az önce aradım, yoldayım dedi.
Saat geçti. Daha adam arayacağız biz.
20 dakikası var, ben birazdan ararım, sakin ol.
Oğlum bunlar kim lan?
Bilmiyorum ki. Tam göremiyorum.
Cevat lan bu.
Yanındakiler kim?
Aradınız mı lan adamı?
Yok daha aramadık, 19 dakikası var.
Bunlar kim kral?
Ayşenur ve babası bizimle gelecekler.
Ne diyorsun oğlum, bunlar kim lan?
Kral ne işler var bizimle?
Uzatmayın lan. Gelecekler diyorsam gelecekler. Uzun hikaye, sonra anlatırım. Bundan sonra 5 kişiyiz. Hadi gidelim.
Cevat!
Şimdi boku yedik.
Lan! Piç Cevat! Parayı alıp kaçacaktın öyle mi?
Yok abi ne kaçması ya? Arkadaşlarla sohbet ediyorduk sadece.
Kes lan!
Çocuklar size kaçın dediğimde arabaya binip gidin.
Ne diyorsun abi, ne kaçması?
Dediğimi yap. Buradan beraber gitmemiz çok zor. Kızım size emanet. Kardeşim sen bizi yanlış anladın.
Yaklaşma lan!
Kimse burada kötü bir şey yapmıyor kardeşim. İndir silahını ne olur.
Yaklaşma dedim lan!
İndir evladım şu silahı. Elinden bir kaza çıkacak.
Çekil lan moruk! Seni burada delik deşik ederim.
Kaçın çocuklar kaçın.
Bırak lan beni! Bırak!
Kaçın çocuklar kaçın. Güle güle kızım. Sonunda seni emanet edeceğim yeri buldum. Artık gözüm açık gitme.
Arkadaş nerede kaldı bunlar ya? Konteyner de kapanacak şimdi. Tam zamanda beyler, düşün peşime. Konteyner kapanıyor.
Ne oldu? Gitmemiz lazım. Peşimizdeler. Baba sen mutlu ol diye orada kaldı. Şimdi dönersek baba çok üzülür. Hadi gidelim mi? Baba bizi izliyor.